Öncelikle fondöten kullanımıyla başlayacağım. Cilt tipinize uygun doğru bir fondöteni belirlediğinizde tüm sorun çözülecektir. Öncelikle cildimizi hazırlıyoruz. Herkese selam. Bugün sizlerle nude tonlarda makyaj yapacağız. Dudak makyajı yapacağız. Nude tonlarda makyaj nasıl yapılır merak ediyorsanız hadi başlayalım. Öncelikle doğal bir makyaj yapmak istiyorsanız doğa-, e, nude renkteki rujlar, e, gayet güzel bir alternatif bence. E, dudaklarınızı belirginleştirmek için aşırıya kaçmamak da önemli tabii ki. Mesela şöyle bir rujum var nude. Bunu genelde günlük olarak kullanıyorum. E, çok güzel, doğal, doğal duran. Hep beraber bakalım. Bir ruj. Dudakları şey yapmamak için aşırıya kaçmamak önemli. Gördüğünüz gibi böyle nude tonlarda bir ruj kullanıyorum. Günlük kullanım için çok güzel. Ee, ideal bir makyaj için, günlük kullanım için dediğim gibi çok uygun. Doğal görünümlü bir makyaj elde etmek istiyorsanız nude renkli rujlar bu çok güzel bir alternatif bu makyaj için. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Hmm. Böyle dolgun bir şekilde de gösterebiliyorsunuz. Hep dışından şey yaparak. Beğendiyseniz diğer rujuma geçebiliriz. Diğer kullandığım rujumu göstereceğim size. Bugün tüm nude renkli rujlarımı kullanacağım sizinle. Nude tonlarda makyaj yapmak için öncelikle, e, dudak renginize uygun to-, rengi belirlemeniz lazım. Dudak renginize uygun tonlarda bir ruj seçmeniz lazım. Du-, e, nude tonları yakalamak için. Bunun için dudak rengine uygun şeyleri seçiyoruz. Mat, mat bitiş, parlak ya da doğal bir şey seçebilirsiniz. Bunu temizledikten sonra bakın dudak rengime yakın. Hemen şunu deneyeceğim. Bu da diğer bir nude rujum, diğer farklı tonda. Mat bitişte parlak ya da şey seçebilirsiniz. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Hmm, hı hı hı. Bu da dudak rengime yakın. Nude bir ruj. Görüyorsunuz. Dudakta yapışkanlık hiçbir iz bırakmayan bir ruj.
Günlük kullanım için yine gayet. Doğal dudak makyajı için dudaklarınızı hafif tonlarda hafif, hafif tonlarda sürün. İsterseniz e, dudak kalemiyle belirginleştirebilirsiniz. Daha kalın, daha çarpıcı göstermek istiyorsanız dudak kalemi kullanabilirsiniz. E, ama hafif şekilde sürmenizi tavsiye ediyorum ben. Rujunuzu hafif bir şekilde sürmek önemli. Şimdi bunu da sileceğim. Üçüncü rujuma geçiyorum. Diğer üçüncü doğal nude rujum. Biraz daha koyu olabilir. Ama çok doğal duruyor yine. Yine biraz böyle ee, nasıl diyeyim? Evet. Biraz koyu. Ama hmm, rujum kırıldı. Aa, şaka mı? Rujum kırıldı. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Rujum <laughs> kırıldı. Aa, nazara geldik. Dudaklarımızla nazara geldik. Bakın. Aa, süremiyorum. Kırıldı. Bunu atacağız. Kırıldı çünkü. Bu da böyle. Biraz kahve tonlarına yakın. Biraz nude'nin dışına çıkmış olabilir. Ama yine günlük kullanıyorum ben bunu. Ee, günlük kullanıyorum ben bunu. Bu da bu şekilde bu tonlarda bir ruj. Bunu da temizleyebiliriz. Akşam, akşam, akşam için uygun olabilir bence. Belki, belki gündüz için biraz aşırıya kaçır, kaçmış olabilir eğer hafif tonlarda bir makyaj yapıyorsanız. Ama akşam için uygun bence. Bunu da temizliyorum. Ve sırada çok beğendiğim bir rujum var. Avon'dan aldığım bir ruj. Bu da kahve tonlarında ama ben yine günlük kullanıyorum. Hafif süreceğim. Hafif rujunuz şey olsa da koyu olsa da hafif sürerseniz yine nude tonları yakalayabilirsiniz. Bakın koyu gördüğünüz gibi ama bunu nude bir şekilde kullanacağız. Evet. Gördüğünüz gibi. Çok hafif sürdüm. Nude bir şekilde kullanılabilir. Evet, gayet iyi.
Evet. Gayet hoş bence. Ve dediğim gibi nude tonlar için dudak renginize göre seçmek çok önemli. Nude tonları. Bunu temizliyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Nude rujlar günlük makyaj rutininizin vazgeçilmez bir parçası olabilir. Bunu kıyafetinize göre, makyajınıza göre kombinleyebilirsiniz. Ona göre seçebilirsiniz. Kesinlikle vazgeçilmez bir, e, şey olacaktır size. Vazgeçilmez bir parça olacaktır bence nude rujlar. Benim şahsen öyle. Ben günlük çok kullanıyorum. Günlük ruj sürmeyi seviyorsanız özellikle nude tonlarda seçmek önemli. Ee, vazgeçilmez bir parçanız olacaktır. Kıyafetinize göre, makyajınıza göre bu rujunuzu seçebilirsiniz. Son olarak şu var elimde. Çok güzel. Bunu denemek istiyorum. Sanırım beş ruj denedik. Bunu da denemek istiyorum. Göstermek istedim size. Çok güzel. Tam bir nude. Evet. Hmm, bakın nasıl. Çok severek kullanıyorum bunu da. Golden Rose sanırım. Evet, Golden Rose. Golden Rose iki yüz otuz bir numaralı ruju arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Çok güzel bence. Ee, günlük kullanım için vazgeçilmez bir parça. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, bu şekilde günlük nude rujunuzu kendinize göre seçin ve vazgeçilmez bir parça haline getirin bence. Günlük kullanım için gayet ideal olacaktır. Videom şimdilik bu kadar. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepsinize tek tek cevap vereceğim. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.